Arttırılması hedefleniyor. Bunun için de çalışmalar yürütüyor. Son olarak şunu da paylaşalım. Ankara Büyükşehir Belediyesi Ankara'ya gelen depremzedeler için günlük evlerine iki öğün sıcak yemek de gönderiliyor. Dediğimiz gibi Ankara'da herkes seferber olmuş durumda. Amaç buradaki taşınmak zorunda kalan, göç etmek zorunda kalan depremzedelerin en kısa sürede ihtiyaçlarına ulaşması, onları tamamlaması ve yeni hayatlarına başlaması. Bunun için de yine yoğun bir çaba var. Dediğimiz gibi burası pazar bugün itibariyle açıldı. Şu ana kadar 2000'e yakın depremzede faydalandı. 400 kişiye yakın aşağıda bekleyen listesi var ve burası pazar günü akşama kadar ilk etapta açık olacak.
Başkentteki yardım seferberliğinin ayrıntılarını Öykü Tüccar aktardı ve bir başka yardım seferberliğiyle devam edeceğiz. Bu akşam saat 20'de tüm kanallarda Türkiye Tek Yürek sloganıyla ortak bir yayın yapılacak. Hedef depremzedelerin yaralarını sarmak. Nasıl bir program var, neler yapılacak, bu konuda bilgi alacağız. Sinan Tuncer karşımızda. Sinan, programın detaylarını senden dinleyelim.
Evet, senin de belirttiğin gibi Türkiye Tek Yürek. Bu akşamın sloganı kesinlikle bu. 15 Şubat 2023 Türkiye medya tarihinde çok önemli bir ana tanıklık edeceğiz. Türkiye büyük bir seferberlik halinde. Herkes deprem bölgesine yardım ulaştırmaya çalışıyor ve bu seferberlik halinin çok önemli bir parçası da medya kuruluşları. Türkiye'de faaliyet gösteren tüm televizyon ve radyo kuruluşları RTÜK çatısı altında ortak bir yayınla bu akşam AFAD ve Kızılay'a yardım toplamak üzere ortak yayına geçiyor. Saat 8'den itibaren başlayacak bu ortak yayında gönderilen SMS'ler ve yapılan telefon aramalarıyla herkes yayına bağlanarak depremzedelere yardım yapabilecek. Çok önemli bir konu. Türkiye'de bütün medya kuruluşlarının aynı çatı altında hep birlikte yayına geçiyor olması. Yayın sadece büyük medya kuruluşlarından değil, Anadolu'daki yerel TV kanallarından da aynı şekilde aktarılacak. Şu anda kameraman arkadaşım İsmail Kamit'le beraber yayının yapılacağı Turkuaz Medya stüdyolarındayız. Arkamdaki hummalı çalışmayı görüyorsunuz. Yaklaşık bir haftadır bu yayının çalışmaları, provaları sürdürülüyor. Çok önemli hazırlıklar yapıldı. Dediğimiz gibi amaç depremzedelere mümkün olan en büyük, en fazla yardımı toplayabilmek. Saat 8'den itibaren başlayacak canlı yayında çok önemli Türkiye'nin sevdiği ünlü isimler ekrana çıkacak ve yardım yapılabilmesi için halktan teşvik edecek önemli telefon konuşmaları yapılacak ve ümit ediyoruz ki çok büyük bir meblağ depremzedeler için AFAD'a ve Kızılay'a bağışlanmak üzere bu stüdyolarda toplanacak. Kısaca bahsetmek istiyorum bu gece ekranları başında kimler olacak? Stüdyoda kimler yer alacak ve yardım toplama çalışmalarına katılacak? Öncelikle gecenin sunucuları var. Star TV'den Nazlı Çelik, TV8'den Acun Ilıcalı, ATV'den Nihat Hatipoğlu, TRT'den Pelin Çift, Fox'tan Çağla Şikel, Kanal 7'den Tümer Doğru ve Kanal D'den Deniz Bayramoğlu, Show TV'den de Didem Aslan Yılmaz bu gece ekran başında seyircilere gecenin ayrıntılarını aktaracaklar. Sunuculuğu çeşitli bölümlerde üstlenecekler. Akşam saat 8'de başlaması bekleniyor yayının ve gece geç saatlere kadar da sürmesi planlanıyor. Başta da belirttik, amaç mümkün olan en büyük yardımı bu gece depremzedeler için toplayabilmek. Peki masa başında kimler olacak? Yani halktan telefonlarla kimler yardım için görüşmelerde bulunacak? Bu kişilerden de kısaca bahsedelim. Yılmaz Erdoğan, Seda Sayan, Afra Saraçoğlu, Selahattin Paşalıoğlu gibi son dönemin popüler oyuncuları, sevilen isimleri bu gece burada depremzedeler için bir araya geliyor. Tekrar hatırlatalım. Akşam saat 8'den sonra bütün Türkiye'deki televizyon kanalları ve radyo kanalları aynı yayında buluşacak ve yardım toplayacak. Biz de ilerleyen bültenlerde burada yaşanan buruk ama bir parça buradaki heyecanı, yaşanan buruk heyecanı sizlere aktarmaya devam edeceğiz.
Türkiye Tek Yürek özel yayının ayrıntılarını Sinan Kunter aktardı bizlere. Ve depremin ilk gününden beri dünyada ve yurttaki önemli gelişmelerle ve depreme dair notlarıyla özel haberler yapan NTV Dış Haberler Müdürü Ahmet Yeşiltepe'ye bırakacağız efendim şimdi sözü.
Evet, çok teşekkür ediyoruz Burcu Kaya'ya. Türkiye'de yaşanan afetin boyutları dünyayı da şaşırtıyor. Tabii gelişmeler dünyanın önde gelen medya kuruluşları tarafından anlık olarak uluslararası topluma aktarılıyor. Biz de yayına bu saat diliminde her gün mümkün olduğunca bir pencere açıyoruz ve Türkiye hakkında haber, bilgi, resmi açıklamalar, özel kayıt ve paylaşımları mümkün olduğunca yine uluslararası ajanslar ve teyit edilmiş sosyal medya enformasyonuyla birleştirip sizlere anlatıyoruz. Bu noktada elbette dikkatimizi çeken, öne çıkan haberler kadar büyük resimde ayrıntı olarak kalan ya da manşetin gölgesinde gözden kaçanları da paylaşıyoruz. Özellikle yabancı basında çıkan analizler bu bölümün en önemli başlıklarını oluşturuyor. Başlıyoruz.
Hepimizi kalbimizden yakalayacak bir hikayeyle başlıyoruz. Enkazın altında yardım bekleyenler, kurtarıcılarının dünyanın bir başka ucunda uçağa binmek üzere hazırlık yaptıklarını akıllarına hiç getirmişler midir? O çaresizlik saatlerinde, anlarında umuda tutunmuş yürekler, yardımın okyanusları aşarak geleceğini hiç tahmin etmişler midir? Ta 12.000 kilometreden gelen yardım eli Kahramanmaraş'ta enkazın altında bekleyenlere uzanınca ister istemez aklımıza işte bu sorular geliyor. NTV'den Yağız Şenkal böylesine dramatik bir hikayenin peşine düştü.
Belki birçoğumuz haritada onların ülkesini gösteremez bile. Orta Amerika ülkesi El Salvador. Onlar 12 bin kilometre uzaklıktan geldiler ve Kahramanmaraş'ta hayat kurtarıyorlar.
Türkiye ile Orta Amerika ülkesi El Salvador arasındaki mesafe 12.000 kilometre. Doğrudan uçuşla 13 saatte birbirine ulaşan iki ülke vatandaşları deprem felaketiyle mesafeleri aradan kaldırdılar. El Salvadorlu arama kurtarma ekibi Kahramanmaraş'a gelip enkaz altında günlerdir bekleyen depremzedelere yardım eli uzattı. Neresinden bakılsa örnek bir dayanışma öyküsü, heyecan uyandıran bir insanlık dersi. NTV'den Yağız Şenkal, Kahramanmaraş'ta El Salvador ekibinden Albay Fernando Castañeda ile görüştü.
We came here from a direct order from him.
Buraya El Salvador Devlet Başkanı Nayib Bukele'nin bizzat kendisinin verdiği resmi emirle geldik. Temel politikamız da zaten bu. Dünyanın neresinde olursa olsun her türlü afette El Salvador halkı olarak afetzedelere yardım eli uzatmak. Biz de bir deprem ülkesiyiz. Bu yüzden arama kurtarma konusunda depremde yapılacak ilk yardımlar alanında epey tecrübeliyiz.
El Salvador Devlet Başkanı Nayib Bukele, Filistin kökenli bir Müslüman cemaat liderinin oğlu. Bir yıl önceki Türkiye ziyaretinde sosyal medya üzerinden Türkçe mesajlarıyla büyük sempati toplayan Bukele, deprem sonrasında yine mesajlarıyla gönülleri fethetti.
Bukele'nin gönderdiği 100'den fazla arama kurtarma personeliyle arama köpeği Kahramanmaraş'ta can kurtarmaya devam ediyor.
So El Salvador has come here as a contingent. We have been
Buraya 5 gün önce geldik. Ekip olarak enkaz altından 2 kişiyi canlı çıkardık. Diğer ekiplere de destek verdik. Böylece çok sayıda kişiye ulaşıldı. Hala çalışıyoruz. Daha fazla insanı kurtarmak için hala umudumuz var.
AR, we have rescued two people.
Albay Fernando Castaneda, El Salvador halkının Türkiye'nin yaşadığı acıyı, kederi derinden hissettiğini söylüyor ve ardından ekliyor. Deprem ülkesi olarak bu acıyı biliriz ama yeniden ayağa kalkmak zorundasınız. Çevremdeki sabır ve azmi gördükçe bunu kısa sürede başaracağınıza inanıyorum. Dünyanın önde gelen yayın kuruluşları Türkiye ve Suriye'de yaşanan depremlerle ilgili gelişmeleri manşetlerinden paylaşmaya devam ediyor. Özellikle Türkiye'de depremlerin merkez üssünden yayılan şiddetli, olağanüstü yıkıcı dalganın yarattığı hasarı ve can kayıplarını internet sitelerinden ve sosyal medya hesaplarından anlık olarak aktarıyor medya kuruluşları izleyicilerine, okuyucularına. Biz bu haberlerin yerel ve ulusal boyutta göremediğimiz unsurlarını, taraflarını ön plana çıkarmak için NTV Dış Haberler Servisi olarak yabancı yayın organlarını sürekli aralıksız takip edip tarıyoruz. İşte bunlardan bazıları analiz, derinlemesine teknik inceleme ve öneriler içeren makaleler. Bunlardan son 24 saatte dikkatimizi çeken birkaçını şimdi sizlerle paylaşacağız. Uluslararası yayın kuruluşları, evet dediğimiz gibi bu felaketin özellikle ilk olarak Japonya'ya gideceğiz. Enteresan bir başlık. Türkiye'deki deprem 1995'teki Hanshin depremini cüceleştirdi şeklinde. The Japan News isimli kuruluşun Türkiye'deki ikiz depremlerle yaşadığı afet hakkında yayınladığı makale bu. Başlık gerçekten çarpıcı. Türkiye'deki deprem 1995'teki Hanshin depremini cüceleştirdi şeklinde. Alıntılayacağımız paragrafsa şöyle. Türkiye'deki depremin ortaya çıkardığı enerji miktarı 1995 büyük Hanshin depreminden 22 kat daha fazlaydı. Bu onu karada yaşanan en büyük depremlerden biri haline getirdi. Tokyo Teknoloji Enstitüsü'nden Profesör Akira Wada uydu görüntülerini inceledi. Mevcut hasarın boyutları öyle korkutucuydu ki bu hem doğanın gücünün hem de insan hatalarının birleşimiyle ortaya çıkabilecek en büyük ölçekli afetlerden biri. Bir diğer yayın kuruluşuna bakacağız şimdi. Amerika Birleşik Devletleri'nin önde gelen gazetelerinden The New York Times. Dünya çapında önemli bir mimari ve yapı tasarımları eleştirmeni olarak bilinen bir isim Michael Kinnamon kaleme almış bu yazıyı. Başlık depremler yıkıyor, insanlar yeniden inşa ediyor şeklinde. Alıntılayacağımız bölümse şöyle.
Türkiye ve Suriye'deki felaketleri uzaktan, ne yazık ki ölü ve yıkılan bina sayılarını toplayarak ölçüyoruz. Dünya tarihinin en önemli yerleşimlerinden birinde kaybolan tarihi mirası da içimiz acıyarak öğreniyoruz. Tarihi Antakya'dan geriye kalan az sayıdaki iz silinmiş gibi. Ne var ki yüreklerde iz kaybolmayacak. Antakya'da tarihi semtler artık yok. Mahalleler sosyal dokunun kolektif iplikleridir. Eğer bu şehir yeniden inşa edilecekse idarecilerden beklenen binaların ve sokakların müteahhitlere ve politikacılara değil, sakinlerinin ihtiyaçlarına ve can güvenliğine cevap vermesini sağlamak olmalıdır. Sırada Hindistan'dan bir yayın organı var. Şimdi İngilizce yayın yapan The Hindu'da yayınlanan makalenin başlığı Türkiye-Suriye depreminden 7 milyondan fazla çocuk etkilendi şeklinde alıntılayacağımız paragrafta şöyle. Birleşmiş Milletler'den UNICEF sözcüsü James Elder, doğrulanmış sayılar olmasa bile sayıların artmaya devam edeceği trajik bir şekilde açık uyarısında bulundu. Tarihi kayıtlara geçecek en büyük depremlerden birinde şüphesiz ki en savunmasız kurbanlar çocuklardır. Bu büyük deprem afetinin unutulmayacak fotoğraflarında hep çocukları hatırlayacağız. Umarız genç nesiller yaşananlardan anne ve babalarından daha fazla ders çıkarırlar. Ve son olarak İngiliz gazetesi İngiltere'den The Guardian'da eski Türkiye muhabiri Constanze Lech'in yazısından bir alıntı yapacağız. Lech'in ayrıca akademisyen olduğunu ve doktora tezini Türkiye'deki kentsel dönüşüm projeleri üzerine yazdığını da hatırlatalım. Yazının başlığı "Yolsuzluklar çok sayıda ölüme neden oldu" şeklinde yazıdan şu bölümü alıntıladım. Müteahhitler çöken binaları çok güvenli diyerek sattılar ancak izinler, aflar ve gevşek kontroller nedeniyle yetkililer de bir o kadar suçlu. Deprem bölgesine giden avukatlar, delillerin yok edilmesi yönündeki girişimlere karşı meslektaşlarını ve halkı uyarıyor. Bu felaketin tüm sorumlularından hesap sorulacaksa